Evet değerli kardeşlerim, bugün de ölüm ve cenaze namazıyla başlayalım. Ölüm ne demek? Ölüm, fani dünyadan baki olan dünyaya adım atmak. Kur'an-ı Kerim'imizde Allah'ımız tam 145 yerde ölümden bahsederken 145 yerde de hayattan bahseder. İkisini de eşit tutmuş. Baki olan yalnız Allah'tır ve Allah'tan başka herkes, her canlı yok olacaktır. Biliyorsunuz. Rabbimiz En'am suresinin 35. ayet kerimesinde öyle buyurur ya. Bismillahirrahmanirrahim. Külli nefsin zâikatul mevt. Her canlı ölümü tadacaktır, ölecektir. وَنَبْلُوكُمْ بِالشَّرِّ وَالْخَيْرِ fitne. Bir deneme olarak sizleri hayırla da şerle de imtihan edeceğiz. Sümme ileyna turcaun. Sonunda hepiniz bana rücu edeceksiniz ve geleceksiniz demek istiyor Rabbimiz. Dolayısıyla insan oğlunun bu dünyadaki bulunma gayesi ister hayır olsun kendi adına, ister şer olsun imtihan. Neticede bütün canlılar da Allah'ın huzuruna gidecek. İşte Allah Yüce Rabbimiz ahiret aleminde, cennet aleminde görüleceği için her canlı muhakkak oraya gidecek. Sümme ileyne turcaun, hepiniz bana geleceksiniz buyurarak bu dünyada hiç kimsenin kalmayacağı ve herkesin öleceği bildiriliyor. Evet, doğum gibi ölüm de Allah'ımızın değişmez kanunu. Nasıl ki doğum hak ise ölüm de hak. Fakat İslam inancı bakımından ölüm bir son değil, yeni bir hayatın başlangıcı. Onun için insanoğlu bu yeni bir hayat olan ahiret hayatı için bu dünya hayatında hazırlık yapmalıdır. Esasen bu hazırlıklar çok da zor değil. Yüce Rabbimizin emirleri ve yasaklarını yapmak, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın tavsiyelerine uymakla gerçekleşir.
Bunun için Allah'ımız hayatı yaratmış ve fırsat vermiş insanoğluna. İmtihan dünyasında yaşıyoruz. Her ölen insanı doğan insan gibi ağırlamak, ona bir takım muamelede bulunmak gerekir. Çünkü insanın nasıl ki dirisi saygıya layıksa, ölüsü de saygıya layıktır. Yeni doğan bir çocuğa yapılan işlemler biraz farklı olsa da ölen insana da yapılır. Hani şöyle ki yeni doğan çocuk yıkanır. Ölen insan da yıkanır. Yeni doğan çocuk bir beze sarılır. Ölen insan da kefene sarılır. Yeni doğan insan bezine sarıldıktan sonra beşiğine indirilir. Ölen insan da kabrine, ebedi hayatın ilk kapısı olan mezarlığa defnedilir, indirilir. Yeni doğan çocuğa ezan okunur. Sağ koluna, sağ kulağına ezan, sol kulağına kamet. Ölen insana da sadece namaz kılınır, cenaze namazı. Çünkü o insanın ezanı doğduğu zaman okunmuştu, namazı kalmıştı ve onu da son görevde icra ederiz. İşte hayat bu kadar kısa. Bir ezanla bir namaz arası. Denmek isteniyor aslında burada. Mesaj bu. Öyle ya, ne zaman bu yaşımıza geldik, ne zaman kemale erdik, ne zaman ihtiyarladık, hiç farkına varamıyoruz. Evet. Dolayısıyla ölen bir insanı geride kalanların, hayatta olanların yıkaması, kefenlemesi, cenaze namazını kılması, dua etmesi ve kabristanına defnetmesi farz-ı kifayedir. Bu görevi muhakkak insanlar yapmalıdır. Eğer yapmazsa hiç kimse Allah katında sorumlu olur. Yapılırsa yapanlar sevabını alır, yapmayanlardan vebal düşer.
Ölmek üzere olan kişinin yanında değerli kardeşlerim sevdiği kişiler bulunur. Ve onu bir güçlük ve zorluk yoksa kıbleye karşı çevirirler. Bu ister sağ yanı üzerine yatıp da önü kıbleye gelecek şekilde olsun, isterse ayakları kıbleye uzatılarak başının altına bir yastık, bir şey koyularak biraz kafasını yukarı kaldırmakla olsun. Her iki durumda da müstehaptır. Zorluk yoksa kıbleye karşı çevrilir. Ve ölmek üzere olan kişinin yanında Ra'd suresi ile Yasin suresi okunur. Ve özellikle de sevdiği kişiler tarafından yanında kelime-i tevhid telkin edilir. Sen oku diye zorlanmaz. Sadece yanında bazen La ilahe illallah Muhammedur Resulullah veya kelime-i şehadet getirilir. Veya tevbe istiğfarla birlikte tevhid, kelime-i tevhid okunur. Ta ki o ölmek üzere olan kişi de bu sözleri söylesin ve son sözü bu kelime-i tevhid olsun. Çünkü Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmuştur ki bir hadis-i şerifinde ölmek üzere olan bir kişinin son sözü La ilahe illallah olursa o cennete girer. Dolayısıyla son sözümüzün La ilahe illallah olması da önemlidir. Allah'ımız cümlemizi ve bütün Müslümanların son sözünü La ilahe illallah Muhammedur Resulullah olanlardan eylesin. İşte ölmek üzere olan kişiye bu işlemler yapıldıktan sonra ve o kişi de eğer vefat ederse daha yanında öldükten sonra Kur'an okunmaz. Başka odalarda artık okunabilir ama yanında okunmaz ve onun elbiseleri çıkartılıp üzerine de bir demir parçası, karnının üzerine de bir demir parçası, genelde bıçak koyulur. Sebebi ise şişmemesi içindir. Yoksa başka bir manası yoktur bunun. Allah'ım hayatımızı da ölümümüzü de hayırlı eylesin inşallah.